Selamlar herkese. Sema'lı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için meşhur Kıbrıs tatlısı tarifi paylaşacağım. Birçok kişinin deneyip beğendiği şerbetli tatlılar arasında hafif bir tatlı olan bu tatlıyı bence siz de deneyin. Üstündeki kremasıyla altındaki şerbetiyle şeker oranını güzel ayarlamak lazım. O zaman bunun tadını gayet iyi anlarız. Hatta bunu bir gün önceden de yaparsanız tadı ve üstündeki muhallebisi daha güzel oturmuş olur. O şekilde denemenizi de tavsiye ediyorum. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. 1,5 su bardağı toz şekerin üzerine 2 su bardağı su koydum. Bardak ölçüm klasik su bardağı 200 milim. Tenceremi ocağa koydum ve şeker eriyene kadar karıştırdım ve bir dilim de limon koydum. Evde limon kalmamışsa bir paket vanilya da koyabilirsiniz. Güzel, hoş bir aroma katabilir. Kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra da ocağın altını kapattım. Şerbet ılık olsa yeterli arkadaşlar. Çok soğuk olmasına gerek yok. Ben 4 adet yumurta kullanıyorum keki için. Fakat yumurtalarınız büyükse 3 tane de yeterli. Yumurta ve toz şekeri bir çırpıcı yardımıyla iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu kekinizin güzel kabarmasını sağlayacaktır. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ceviz içi, biraz daha ince çekebilirsiniz cevizi. 1 su bardağı Hindistan cevizi, yarım su bardağı un, 1 su bardağı da galeta unu kullandım. Birer pakette vanilya kabartma tozu. Açıklamalar kısmında malzeme listesi olacak arkadaşlar. En son kattığım malzemelerden sonra da çok az karıştırdım ve ardından yağlanmış tepsiye aldım. 180 derece ısıtılmış fırında yaklaşık 40 dakika kadar pişirdim. Altı ve üzeri kızardığı zaman çıkartın arkadaşlar. Biliyorsunuz her fırın ayrı şekilde pişiriyor. Üzeri için muhallebi hazırladım. 1 litre sütün içerisine 1 çay bardağı toz şeker, 2'şer yemek kaşığı dolusu nişasta ve un kullandım. Ve bunları iyice karıştırdım. Ardından en son bir tane limonun kabuğunu rendelemiştim. Onu aldım. Bir pakette vanilya koydum. Bundan sonra da soğumasını bekledim. Daha sonra içerisine başka bir şey daha katacağım. Fırındaki kek de pişmişti. Fırından çıktıktan 5 dakika sonra, yani biraz beklettim. Üzerine kürdanla delikler açtım. Ve şerbeti döktüm. Şerbet de oda ısısına gelmişti. Hemen de şerbeti çekti. Aslında bir nevi revani gibi, cevizli revani gibi arkadaşlar bu. Tabii ama üstündeki muhallebisiyle falan apayrı bir lezzet oluyor. Soğumuş, biraz ılık gibi olan muhallebinin içerisine bir paket krem şanti koydum. Aslında ben bunun içerisine 2 kaşık da labne peyniri koyuyorum. Daha güzel lezzet alıyor ama evde kalmamıştı. Ama böyle de gayet güzel oluyor.
Ardından bir çırpıcıyla da çırparsanız daha pürüzsüz bir kreması olur üzerine. Bu şekilde yani şöyle 3-4 saat aslında dursa çok güzel olur. Hatta bir gece öncesinden yaparsanız çok güzel olur. Ama ben bunu son anda yaptım. Akşam olmuştu artık. Bütün işlerimin arasına sıkıştırmıştım. Siz de hani öyle yapacaksanız artık şekline takılmayacaksınız. Üzerine bolca Hindistan cevizi ve ceviz dökebilirsiniz veya fıstık koyabilirsiniz. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz.
Ben 1 saat sonra kesmek zorunda kaldım. Çayın yanına çünkü acil lazımdı bu ve ertesi güne kalmadı bile. Umarım siz de deneyip beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Instagram adresim de Sema'lı Mutfak. Hoşça kalın.